Bugün arkadaşlar net karı enflasyon üzerinde büyüyen veya işte belli bir rakamların üzerinde büyüyen şirketlere aslında yatırım yapmak gerçekten Borsa İstanbul'da kazandırıyor mu, kazandırmıyor mu? Onun testini bir yapalım. Yani genel olarak baktığımız zaman aslında net karı artan şirketlerin performansı Borsa İstanbul'da ne olmuş geçmişte? Onu bir görelim. Buna göre de ne yapabilirsiniz aslında bu tip testleri yaparak? Gelecekte de 3 aşağı 5 yukarı bu tip stratejilerin nasıl devam edebileceği yönünde fikir sahibi olabilirsiniz. Tabii birebir aynı performansı beklemek doğru olmayabilir. Ama size performans açısından oluşturacağınız performansı, oluşturacağınız portföyün performansı açısından önemli ipuçları verecektir. Şimdi Queenstocks'a yine giriş yapalım. QueenStocks üzerinde isterseniz öncelikle bir tanımlama yapalım. Tanımlamamız ne olacak? Bizim bir kere öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Net kar büyüme hesaplatmamız gerekiyor. Temel kriterlerin altında o zaman net kar büyümeyi seçiyorum arkadaşlar. Net kar büyüme de istersek sınırlama koyabiliriz. Örneğin diyebiliriz ki evet büyüsün ancak işte bu şunu diyebiliriz. Enflasyonun üzerinde büyüyen şirketleri bir kere temel al. Yani enflasyon oranının üzerinde büyüyen şirketleri ne yapacaktır? Önce sistem tarayacak. Ondan sonra bunlardan bir portföy oluşturabiliriz. Farklı sıralama kriterlerine göre. İşte bu sıralama kriterlerinden bir tanesi yine net kar olabilir. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım. Temel kriterlerim öncelikle isterseniz net kar büyüme olsun ve net kar büyümeyi de diyelim ki sıfırdan büyük olsun. Öncelikle bir sıfır olarak kullanalım. Şimdi net kar büyüme sıfır olacak. Yani sıfırın üzerinde büyüyen, net kar büyüyen şirketleri alacağım ben. Ondan sonra sıralamamı da buradan kopyalayalım şunu. Sıralamamı da net kar büyümeye göre yapacağım. Yani ne yaptık şimdi o zaman? Dedik ki net kar büyümesi son gelen mali tablolarında, yani bu şu anda 9 aylık olabilir veya en son gelen 6 aylık olabilir. Son gelen mali tablolarında enflasyonun sıfırın üzerinde büyümüş ve şirketleri net kar büyümeye göre sırala dedik. Sıralama neye göre olacak? Büyükten küçüğe, küçükten büyüğe, onu seçeceğiz daha sonra. Nerede seçeceğiz? Portföy model oluşturmadan sonra test et dediğimiz zaman seçeceğiz. Şimdi bunu belirledikten sonra hemen buraya bir isim verelim. İsme de diyelim ki işte ben AX net kar büyüme diyorum.
Net kar büyüme 0 diyelim. Sıfırdan büyük olarak seçtim. Öncelikle test etmemiz gerekiyor bunu. İki tane hisse senedi seçelim kaydedebilmek için. Test ettik. Evet. Şimdi kaydedebiliriz. Test ettikten sonra kaydediyoruz arkadaşlar. Kaydımızı yaptık. Ne yaptık? AX net kar büyüme 0 kaydettik. Bakın listede görüyoruz. Kriterlerin listesinde, temel kriterlerin listesinde. AX net kar büyüme 0 şurada. Şimdi bir sonraki aşamada temel kriterleri belirledikten sonra hisse senedi kriterlerini belirliyorum. Diyelim ki bunu, şimdi benim daha önce yazmış olduklarım var burada. Bunu farklı endeksler üzerinde ne yapma şansınız var? Uygulama şansınız var. Bunu diyelim ki BIST 100 üzerinde uygulayacağım. BIST 100'ü belirledim. Tamam dedim. Burada sektörel ayrım yapma şansınız var. Bazı sektörleri al, bazı sektörleri alma tarzında yine belirleme şansınız var. Harici endeksleri seçebilirsiniz. Harici sektörler veya dahil hisseler veya harici hisseler. Yani bazı hisseleri ne yapabilirsiniz? Buradan seçerek çalışmanızdan çıkarabilirsiniz. Ama ben genel olarak ne yaptım? BIST 100'ü aldım. BIST 100 şöyle yapalım. Adına ne diyelim? Şöyle anlaşılması açısından BIST 100 deneme diyelim arkadaşlar. Ve kaydet dedim. Evet, kaydetti. Şurada hisse kriterlerim içerisinde gördüm bakın. BIST 100 deneme diye. Ne yaptı? Bu BIST 100 içerisinde yer alan tüm şirketler üzerinde ne yapacak? Bu çalışma yapacak. Yapılan çalışma nedir? Bu 100 hisse senedinin önceki net kar artışı, son gelen mali tablolarında net kar artışı sıfırın üzerindeki olan şirketleri alacak. Ondan sonra net kâra göre sıralayacak. Şimdi temel kriteri belirledik. Hisse senedi kriterini belirledik. Bundan sonra ne yapabiliriz? Model oluşturabiliriz. Bakın portföy model oluştur dedim. Burada en altta yeni oluşturuyorum arkadaşlar. Yeni oluştur dediğim zaman bakın burada model seçmeme gerekiyor. Şurada ulusal 30, 50, 100 endeks, geçmiş tarih endeksleri dahil olan hisseleri kullan şeklinde bir uyarı var. Burayı tıklayın arkadaşlar. Yani ben eğer burayı tıklamazsam şu anda BIST 100'de hangi hisse senetleri varsa geçmişte de o hisse senetleri üzerinde çalışacak. Yani geçmiş ben 10 yıllık bir periyot, 15 yıllık bir periyot alacaksam çalışmamda 15 yıl boyunca bu hisse senetleri kullanacak. Eğer burayı tıklamazsam. Eğer burayı tıklarsam, eğer bu dönemlerde BIST 100 içerisinde değişen hisse senetleri varsa bu hisse senetlerini değiştirerek kullanacak sistem. O yüzden ben genellikle ne yapıyorum? Burayı tıklayarak seçimi yapıyorum, testimi yapıyorum. Şimdi hisse senedi kriterlerim neydi? BIST 100 denemeydi.
Temel kriterim neydi? AX net kar büyüme sıfırdı. Şurada bakın. Seçtim. Hemen geldim tekrar aşağıya. Evet. Şimdi bakıyorum. Teknik kriter belirlemedim teknik analiz. Yöntemimiz işte sıralama. Ne yapacağım? Neye göre sıralayacağım? Büyükten küçüğe, küçükten büyüğe. Büyükten küçüğe ve küçükten büyüğe seçebiliriz. Fark etmez. Büyükten küçüğe seçelim. Yani bunun anlamı nedir? Net kar büyüme oranını en yüksekten en düşüğe göre sıralayacak. Kaç tane portföy oluşturalım? En yüksekten en düşüğe sıraladıktan sonra 100 hisseyi sıfırdan büyükleri. Diyelim ki bunun için 10 tane portföy oluşturalım. 10 tane ayrı ayrı portföy oluşturacak. Nedir? En üstteki portföyler en yüksek büyüme oranına sahip portföyler, en alttaki portföyler en düşük büyüme oranına sahip ama sıfırdan büyük net kâra sahip, net kar büyüme oranına sahip şirketler olacak. Tüm kriterlere uyan hisse senetleri ne diyoruz? Portföye al diyoruz. Ondan sonra TL cinsinden yapıyorum. Yayınlanma dönemine göre, yani bilanço hangi tarihte yayınlandıysa bütün sistemdeki verileri ona göre düzelt. Yani net kar büyümeyi ona göre düzelt diyorum. Şuradan 2005'ten, hatta şöyle yapalım, biraz kısa sürsün. 2010'dan yapalım çalışmamızı. 2010 Ocak ayından şuradan başlayalım. Bugüne kadar yapalım. Revizyon periyodu, portföyü her ay revize et diyorum. 3 aylık, 6 aylık, yıllık da olabilir. Bundan kasıt ne? Portföyü ne yapıyoruz? Ay sonu geldiği zaman, ilgili ayın sonu geldiği zaman sistem tekrar net kar büyümeleri yüksekten düşüğe veya burada ne seçtiysek düşükten yükseğe doğru sıralayarak tekrar portföy oluşturuyor. Burada değişen hisse senetleri ne yapabilir? İlgili dönemde olabilir. Sıralamayı yapıyoruz. Neden değişiyor? İşte burada biz neyi seçmiştik hatırlarsanız. Bakın şurada girelim tekrar içerisine. Net kar büyümeyi seçtik. İşte en son 6 aylıklar gelmiştir ama ay sonunda bazı şirketlerin 9 aylıklar gelmiştir. Sisteme 9 aylık girer. Dolayısıyla son bir yıllık değişim olarak baktığınız zaman bu 9 aylıklar da sisteme gireceği için portföy tekrar ne yapma şansınız var? Revize etme şansınız var. Değiştirme şansınız var. Dolayısıyla değiştirebilir. O yüzden ne diyorum? AX net kar büyüme diyorum arkadaşlar. Büyüme 0. Bunu kaydet diyorum. Bunu ne yaptım artık? Bakın bir model olarak kaydettim. Direkt zaten bak portföy oluşturmada benim modelimi kaydetti. Modeli ne yapabilirim şimdi? Test edebilirim. Buraya tıklıyorum modeli test et diye. Şurada aşağıda göreceksiniz zaten bakın. Ve şuradan çalıştır diyorum bakın.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi benim şu anda modelim TS modelimle net karı sıfırdan büyük, net kar büyümesi sıfırdan büyük şirketleri ne yaptım? Net kar büyümelerine göre sıraladım. Neye göre? Büyükten küçüğe göre. Bu net kar büyüme oranına göre sıralanan şirketler ne oldu daha sonra? 10 tane portföye ayrıldı. Bölerek yukarıdan aşağıya doğru. Bu portföyleri ne yapacağım? Ayrı ayrı performanslarına bakacağım. Daha önce kazandırmış mı yoksa kazandırmamış mı? Burada liste yenile dediğim zaman yüzde kaçında olduğunu sistem testin gösterir. Bakın şu anda halihazırda sistem henüz %1'inde. Tekrar tıkladım bakalım. Bakın %5 yaptı. Yani kriter olarak ne kadar fazla kriter koyarsanız sistem içerisinde, model içerisinde tabii ki doğal olarak test süresi de o kadar artacak veya azalacak. Tabii burada bunu test ederken ben farklı hemen bir model oluşturayım. Tekrar net kar büyümeye göre onun da hemen testini başlatayım. Hazır burada sistem teste devam ederken en son bakalım yüzde kaçında diye %21'inde. Şimdi gelelim farklı bir model yazalım yine net kar büyümeyle. Ne yazmıştık? Net kar büyüme 0 demiştik. Şuradan bakalım. Evet, 0 demiştik. Sıralama net kar. Bakın bunu 0 değil de isterseniz şey yapalım. Enflasyon oranı üzerinde olanları. Ne diyorum bu sefer? Enflasyon oranının üzerinde büyüyenleri al. Net kâra göre sıfırla diyorum. Buraya ne diyorum o zaman? Şöyle yapalım. 0 değil, enflasyon diyelim mesela bakın. Bunu da farklı kaydet diyorum. Farklı kaydet demem lazım. Önce bir test yapayım. Bir tane hisse senedi içerisinde. Mesela bakın. Afyon'un net kar büyümesi neymiş? 100, 103, %103. Enflasyon üzerinde dedim. Doğru mu yanlış mı? Evet doğru. True mesela Afyon olacak mesela portföye. Enflasyon oranı üzerinde büyüyenleri. Burada ne demem lazım? Farklı kaydettiğin ki şunun içeriğini değiştirmesin. Zaten şu anda halihazırda test ediyor. Sistem hata verir. O yüzden farklı kaydet diyorum bakın. Farklı kaydet dedim. Evet. Bunu da kaydetmiş oldum. Şimdi tekrar bunu test edelim. Bunun için bir model oluşturalım tekrar. Yeni model oluştur diyorum. Hisse senedi kriterlerim neydi? BIST 100 denemeydi. Temel kriterim AX net kar enflasyon olacak. Şurada.
Evet, sıralamaya göre yapacağız. Büyükten küçüğe. Portföy adedini 10 girelim ama az hisse senedi olacaktır 10 girdiğimiz zaman. Tüm hisse senetleri girsin. Burada sayıyı da seçebiliriz. Kaç tane portföye hisse senedi alabileceğimizi ama hepsi girsin, şimdi görelim. Yayınlanma dönemine göre alalım. 2010 Ocak 1'i alalım. Bitiş bugün alalım. Aylık diyelim. AX net kar, bu sefer enflasyon diyelim arkadaşlar. Bunu da kaydet dedim. Modeli test et diyorum. Burada bakın. Çalıştır dedim. Şimdi ne oldu? Bir sıfırdan net kar büyümesi sıfırın üzerinde olan hisse senetlerinin modelini test için bir model yazdım. Hisse senetleri için. Şimdi performanslarını birazdan değerlendireceğim. İkinci olarak enflasyonun üzerinde büyüyen şirketler için bir kriter yazdım. Temel analiz kriteri ve bunları şu anda performans olarak sistem test ediyor geçmişe dönük. Şimdi önce bir kere sıfırdan büyük büyümeye sahip şirketlerin performansına bakalım. Evet, burada tabii bakın dikkat ederseniz sistem üzerinde ne yapabiliyorum? Bir çalışma devam ederken farklı bir çalışmayı da burada yapabiliyorum. Yani diğeri modeli test ederken başka bir modeli test ettim ve sonuçlarına bakıyorum. Bakın şimdi neler görüyoruz? Şurada bakın performansları zaten görüyorsunuz. Sharpe'ı en iyi olan, mesela burada bakarsak temel şeylerde, kriterlerde burada önemli nokta iki tane şey var aslında çok kritik. Diğerlerine de bakabilirsiniz. Sharpe ve K oranı, K ratio olarak geçen. Evet, Sharpe ve K ratio oranlarına baktığımız zaman bakın 0.58, ilk portföylere bakarsanız 5, 6, 7. En sondaki şuradaki büyüme oranları en düşük şirketler, bakın şurası. Sharpe oranı oldukça düşük, dikkat edin. 0.04. Endekse göreceli de zaten fazla bir performansı yok. Yani yaklaşık endeksin %22.60 üzerinde. Ama şunu söyleyebiliriz net bir şekilde.
Endekse göreceli olarak performans fazla yok ama yine de endeksin bir tık üzerinde bakarsanız performans olarak. Ama en iyi performanslar bakarsanız şuralarda. Yani 1, 3 ve 4 nolu portföy, özellikle 4 nolu portföyün bakarsanız çarpı 0.66, K ratio'su da yaklaşık 0.39-0.40 oldukça iyi. Grafikten de bakarsanız en üstte zaten şu anda portföy 4'ü görüyorsunuz. Performans olarak. Portföy istatistiklerine bakabilirsiniz. Yani burada şunu söyleyebiliriz. Net kar büyüme oranı arttıkça buradaki en büyük net kar büyüme oranına sahip firmalardı. Dikkat ederseniz ne demiştik? Büyükten küçüğe doğru sıralı demiştik. Şuradaki portföydeki hisse senetleri net kar büyüme oranı en yüksek olanlar. Alttakiler de en düşük olanlar. Yani uçlara baktığınız zaman uçlar arasında bakın getiri farkları bariz. Dolayısıyla aslında genel olarak ne diyebiliriz? İşte net kar büyüme oranı yüksek olan şirketlerin piyasa performansı geçmiş dönemde ne olmuş? İyi olmuş diye söyleyebiliriz. Bakın 2020'de pardon %51, %35, %58, piyasa %4 iken. Önceki dönemlere bakın. Şurada eksi iken, evet burada dikkat edin. Mesela piyasa %20 eksi iken buradaki şirketler de eksi de, hatta bazıları, bazı portföyler, yani şu bazı portföylerin dışında diğer portföyler daha yüksek negatif getirileri var. Öyle söyleyelim. Test için mesela başka bir negatife bakalım. Şurası mesela %13.3'müş 2013 getirisi eksi. Yüzde getiri götürü var daha doğrusu. Getiri yok. Portföy 1 burada pozitif. Bakın negatif olduğu dönemde endeksin. Burada da pozitif. Şurada endeksin altında kalmış. Gibi bakın farklı ne yapabiliyoruz? Analizler yapabiliyoruz. Tabi bu sadece basit bir analizdi. Net karı sıfırın üzerinde olan firmalarda net kar büyümesi en yükseklere yatırım yaptığımız zaman bir farklılaşma oluyor mu? Performansın piyasanın üzerinde mi değil mi diye baktım. Evet, şu anda geçmiş dönemde 2010-2020 arasında performans ne olmuş? Genel olarak piyasanın üzerinde olmuş. Bunu net bir şekilde ne yapabildim buradan söyleyebilirim. Tabii bu sıfırın üzerinde net kar büyümesine sahip şirketler içinde. Daha sonra ne yapmıştık? Bu portföyleri, daha doğrusu bu kriterleri enflasyona göre değiştirmiştik. Oradaki testimiz hala devam ediyor. Ve bu çerçevede ne yapabiliriz aslında? Bir tane daha kriter yazma şansımız var, zamanımız var, onu gösteriyor. O zaman hemen yine net kar büyümeye gidiyorum. Bakın Evet, önceki yazdıklarıma bakıyorum arkadaşlar. Şurada 0 demiştik. En son enflasyonu yazmıştık. Şimdi şöyle yazalım. Enflasyonun üzerinde olsun. Artı sadece enflasyon üzerinde değil de 3 puan minimum enflasyonun üzerinde büyüme oranına sahip olsun. Net kar büyüme oranına. Şirketleri sıralasın. Yine neye göre sıralıyor? Net kar büyüme oranına göre sıralıyor. Bunun yanında ne koyabiliriz? Farklı kriterlerde ne yapabiliriz? Koyabiliriz, ekleyebiliriz. Bu kriterler şöyle yapalım. Mesela bunun yanına bir de diyelim ki örnek veriyorum. Şuradan aktif karlılığını koyayım arkadaşlar. Aktif karlılık. Aktif karlılığı da örnek verelim. Aktif karlılığı genellikle nedir? Aktif karlılığı çok yüksek değildir firmaların. Ama aktif karlılığı içerisinde örnek verelim. Ne diyelim? %5'in üzerinde olsun. Minimum bir sınır koyalım. Yani farklı bir test görmeniz açısından yazıyorum bunu. Yazdım. Ve bunu da diyorum ki net kar büyüme, enflasyon ve aktif diyorum. Bakın. Bunu da farklı kaydet dedim. Bunu da farklı kaydettikten sonra arkadaşlar yine geliyorum. Portföy model oluşturma tarafına geliyorum. Portföy model oluşturmada yeni oluşturuyorum. Yeni oluştur dedikten sonra burada hemen burada BIST 100 deneme diyorum. Hemen seçelim arkadaşlar. Şuradan hemen temel kriterlerimizi de belirleyelim. Temel kriterlerimiz AX, net kar büyüme. Bulalım şuradan arkadaşlar. Aktif. Evet, sıralama diyorum. Büyükten küçüğe doğru. Tüm hisseler 10 tane demeyelim bu sefer. 5 tane çünkü kriterleri bayağı şey yaptık. Hisse senedi çıkmayabilir. 2010 diyorum. 2010 Ocak ayı diyorum. Ve 1 Ocak diyorum. 2020 Kasım bugünkü tarih diyelim. Ve isim verelim. Aylık revizyon AX net kar büyüme aktif diyelim buna. Aktif karlılığı da var. Buna da kaydet diyorum. Daha sonra ne yapacağım arkadaşlar? Bunu da test et diyorum. Ve çalıştır diyorum. Evet. Birazdan arkadaşlar isterseniz bu test sonuçlarını beraber yorumlayalım size.